Arkadaşlar şu anda size tanıtım yapacağım. Şu adam neden burada onu bilmiyorum. La Vaca Saturnita. Burada dinozor olmuş Tralalero. Bunun adını bilmiyorum. Bunun adını bilmiyorum. Galaxy Tralalero. Ondan sonra ne bunu bilmiyorum. İşte kız Tralalero. Bombombini Gusini. TTT Sahur. Şero. Hı? Bas kadar bas. Arkadaşlar gösteremedim. Tamam, adam gitti abi. Ondan sonra işte burada böyle TTT Sahur diye şey sezonu çıktı. Şimdi işte ondan geldi.
Cavallo virtuoso.
Evet arkadaşlar. Şimdi Fligo kameralar falan almıyorum ben. Gereksiz duyuyorum arkadaşlar. Mesela yok, bunu da almayacağım.
Cocofanto elefanto.
Az önceki duran adam orada iki saattir çalmaya çalışıyordu. Çıkmak da istemiyorum oyundan. Geri girersem bunları çalarlar. 3 tane Tralalero çıkarmak çok zor bir şey. Ama Bombardino Crocodilo çıkartmaya çalışıyorum. Ona lazım. Arkadaşım da benim eşyalarımı saklamış. Verecek arkadaşlar. Onu bekliyorum. Bir sürü değerli şeylerimi giremiyorum diye aldı. Vermedi de. Onun kanalı MDT ismini unuttum ya. Neydi? İşte onun MDT ile başlıyor. İsimleri de Amar, Emir. Onların da videolarına abone ve like atmayı unutmayın. Şu anda arkada adamı base'den atasım var. Çünkü tek oynamak istiyorum arkadaşlar.
Orangutini ananasini.
Bak TTT sahur geldi. Aldım.
Tetete Sahur.
Baba geliyor geliyor. TTT sahurumu alamazsın lan. Şimpanzini bananini mi geldi ya? Dışarının güzel görüntüsü de çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben neden TTT sahur aldım ya? Ne çıkıyor? Dur ya yer boşaltayım. Gel. Gelecek gelecek. Arkadaşlar en sonunda bana bunu yaptıracaktı. Ben buraya bunu almak istemiyordum. Ama işte bana aldırttılar.
Chimpanzini bananini.
Ay, kendini sıfırladı. Sonunda. 2 saattir base'ten çıkmıyordu ya. Arkadaşlar. Ama ben onu çıkartacağım. O kadar gıcık edeceğim ki. Ne yaptı lan? Böyle oyunda böyle bir şey mi var? Ha git ona git ona git. Benimkini elleme elleme Allah'ın aşkına. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oluyor ya? Öyle bir şey almış ki. Tamam ben tamam.
Ay ben sizi götürmeye çalışıyorum. Siz benim buraya geliyorsunuz.
Trulimero Trulicina.
Gidin gidin, gelmeyin. Gelmeyin Allah'ın aşkına. Arkadaşlar bunlar geliyor. Ben gelmemesini istiyorum. Gelin. Gidin başka bir yere ya.
Tetete Saur.
Aa, TTT sahur. Gıcık yapacağım. Bu TTT sahurunu alacağım ben sana. He. <laughs> Bunu da daha yeni aradım arkadaşlar.
Cappuccino Assassino.
Dur lan. Ne oluyor? Cappuccino asasını. Tamam. Güzel bir şey gelsin ya.
Pipi Kiwi.
Cocofanto Elefanto geldi.
Trippi Troppi. Fluri Flura. Liri li lari la.
Ya benim yaptığım yerin yanına gitmiş, tuzak koymuş.
Pipi Kiwi.
Hay Allah'ım. Git git. Va, bunun parası varmış gibi gösteriyor kendisi.
Tata sata sata.
Şu anda benim paramı görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bu benim umurumda değil bunlar yani. O yüzden yapıyorum arkadaşlar. Baba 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 arkadaşlar. Arkadaşlar saniyesi azaldı diye gelmiş buraya. Neredesin sen abi? Pat diye kafandan bir vururum böyle. Gece oldu.
Cracodulodulu della Peladustu.
Burada bir yerde birisi var mı? Tamam yok. Of ya. Git ya, şey özellik gitti. Aa, 2000 olmuş. 2000'e ne hala girdi?
Bananita Dolfinita.
Geliyor geliyor. Hı.
Arkadaşlar kilitliyorum geri mi yoksa alıyorlar.
Ta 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 sahur.
O yüzden tek durmak istiyorum. Abi sen bunu üst katlı nasıl yaptın ve üst katta neler var? Gerçi ne bileyim ben.
Tracodu cotulu de la pela dustu.
Bismillah. Ya of. Ya of ya. 2 dakika çalayım dedim hemen aldılar ya. <laughs> 2 dakika çalayım dedim alıyorlar. Ya. Gıcıklar. Her neyse arkadaşlar. Görünüyor şurada. Ne gösteremiyorum ki ben. Nasıl ya? Buradan bir şey geleceği yok. Doğru düzgün. Hay Allah'ım, daha 42 dakika mı var? Ballerina kap. Ah, bombardino krokodilo, bombardino krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Git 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 git. Bombardino krokodilo. Gel abim gel. Arkadaşımdaki de bombardino krokodiloyu verecek şimdi. Buna gerek yok. Yer açayım arkadaşım. Al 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 al.
Gorillo watermelon drillo.
Al al al. Oğlum bu çok güçlü. Almasınlar bunu. Ne? Gel buraya.
Grillo watermelon drillo.
Git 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 git. Git git git. Reset at çabuk. Arkadaşlar gıcığıma geldi, reset atmıyordan. Bekliyor kapını. Dur, bombardino krokodilo, bombardino krokodilo. Ben yanlış gidiyormuşum.
Bombardiro crocodilo.
Yo yes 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 yes. Beyzime gelir inşallah. Bırak lan.
Leru leru leru.
Dur dur. Koyayım şunu.
Baba baba. Ne? Bırak. Ne bırak? Arkadaşlar bırakmıyor. Hı. Hayır. Hı, ne oldu, tuzağıma düştün. Lan ben de onun tuzağına düştüm. Git. Hayır hayır arkadaşlar arkadaşlar.
Bombomini Gusini.
Lan bırak. Arkadaşlar bak sinirimi bozdu. Ayağımın altına ayı tuzak koymayın.
Lucky Block. Lucky Block.
Ne Lucky Block?
Lucky Block. Noobini Pizzanini. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
Ya arkadaşlar. Her yere bak ayı tuzak koymuşlar önüme. Yerime. Baba baba baba. Baba manyağa bak. Git lan yerimden. Salak mı nedir ya? Alayım ben bunu. Lan dur dur ulan dur. Senden istenen bir şey yok. Git. Ben sana vur demedim.
Hı, koy. Sanki ben buradan geçmeyeceğim de. Hı. Ne?
Trippi troppi.
Her şeyin boşta dolu. Neyse bir şey olmaz. Lan bırak bırak. O kadar yeri var manyağın. Geliyor benimkilerine de göz dikiyor. Lan dur dur ulan dur ben senin. Ya.
Avocadini antilopini.
Ya hayır arkadaşlar.
Avocadini antilopini.
Ya yeter. Hayır. Bırakın lan eşyalarımı çalmayın. Yeter lan. Hayır. Eşyalarımı çaldılar. Arkadaşlar. Hayır. Çıktılar. Hay hain. Ya. Hainler. Ya. Ben neden çok oynadım? Arkadaşlar Bombardinolu nerede? Ya yeter yeter bırakın. Hı, ne oldu? Heh çıktı. Çıkın çıkın Allah'ın aşkına herkes çıksın. Kendime neden sunucu açamıyorum?
Nubini pizzanini.
Oho. Lan git git ulan git.
Arkadaşlar ne oluyor? Uhu.
Trulimero Trulicina. Trulimero Trulicina. Fluri Flura. Nubini Pizzanini. Bandito Bobrito. Bananita Dolfinita.
Arkadaşlar. Ben bunu öldürüp sonra çıkacağım. Vurup çıkarım. Vur vur. Hadi. Hadi. Hadi be. Hı.
Berry Berry Big.
Çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.